Günün sonunda Neşkom'un elinden bol köpüklü Türk kahveleri. Annem, ben, Neşko, Türk kahvesi, Apocuğum da Nescafe içecek. Neşkom, kahveler konuşuyor yalnız canım benim.
Sevgimi kattım.
Değil mi?
Gel otur gel.
Uzatmayacağım ben.
Yok yok, otur.
Süper olmuş, bak bak şuraya bak. Köpüklere bak. Harika kahveler.
8 dakika beklemeyeceğiz değil mi anne?
Yok. Bunlar kısa. Son günün kapanışı artık 8 dakika.
Abi 8 dakika beklemeyeceğiz yani.
Yok. Hayır.
Alayım.
Al al anneciğim al, tamam. Herkes kahvesini alsın.
Afiyet olsun her kişiye.
Çok güzel olmuş.
Eline sağlık yavrum.
Neşko. Süper.
Afiyet olsun şeker. Ama anneannem tabii ona şeker sallayabilir şimdi al şeker.
Aslan.
Alamıyorum.
Yaparsanız sizlere de afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun. Neşkom'un da ellerine sağlık.